Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 4 Aralık Pazartesi. Geçtiğimiz hafta ABD'de 3. çeyrek büyüme verisi %4,9'dan %5,2'ye revize edildi. Bu, 2021 yılının son çeyreğinden beri görülen en yüksek büyüme rakamı oldu. Bunun yanında ABD Merkez Bankası'nın enflasyon göstergesi olarak dikkate aldığı, gıda ve enerji kalemlerinin hesaplama dışı tutulduğu çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi, aynı dönemde aylık bazda %0,2 ve yıllık bazda %3,5 arttı. Almanya'da ise enflasyon Kasım'da yıllık bazda %3,2'ye gerileyerek Haziran 2021'den beri en düşük seviyesini gördü. FED yetkililerin açıklamalarıyla şahin politikaların sonuna gelindiğine yönelik beklentilerin güçlenmesi küresel piyasalarda risk iştahını artırdı. Yabancı hisse senetlerinde Kasım 2020'den bu yana en güçlü aylık performans görüldü. Ons altın ise haftalık %3,46'lık artışla 2070 dolara yükseldi. Yurt içinde ise Türkiye ekonomisi 2023 yılının 3. çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine göre %5,9 ile beklentilerin üzerinde büyüme kaydederken, çeyreklik büyüme %0,3 ile beklentinin oldukça altında gerçekleşti. Büyümede yılın 3. çeyreğinde yavaşlama olsa da iç talebin katkısı öne çıktı. 3. çeyrekte yatırımların desteği de dikkat çekti. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD'nin yayımladığı ekonomik görünüm raporunda Türkiye büyüme beklentisi yükseltildi. Buna göre 2023 Türkiye büyüme beklentisi %4,3'ten %4,5'e yükseltildi. 2024 beklentisi %2,9, 2025 beklentisi %3,2 oldu. S&P ise Türkiye'nin kredi notunu sabit tutsa da görünümü durağandan pozitife yükseltti. Bunun yanında Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileri Ekim dışında dış ticaret açığındaki gerilemeyi teyit etti. Verilere göre Ekim ayında dış ticaret açığı bir önceki yılın aynı ayına göre %17,5 azalarak 7,9 milyar dolardan 6,5 milyar dolara geriledi. Bankacılık endeksindeki yukarı yönlü hareketin desteklediği Borsa İstanbul endeksinde ise haftalık değişim %0,83 oldu. Türkiye'nin 5 yıllık CDS primi ise 339 baz puan seviyesinde yatay seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama %2,54'lük getiri performansı sergileyen kıymetli maden şemsiye fonları oldu. Bu grubu %1,66'lık haftalık getiri ortalamasıyla yabancı fon sepeti şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla ZFB Ak Portföy, Fintech ve Blok Zinciri Teknolojileri Değişken Fon, YZG Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ve AES Ak Portföy Petrol Yabancı BYF Fon Sepeti Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon %4,8'lik artışla AFT Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu olurken, o fonu TTE İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi Hisse Senedi Fonu ve DVT Deniz Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fon takip etti. Bu hafta yurt içinde tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Piyasa beklentisi bu oranın %3,6 olacağı yönünde. Ayrıca reel efektif döviz kuru, geçici dış ticaret verileri ve hazinenin nakit dengesi de takip edilecek. Yurt dışında ise en önemli veri ABD'de tarım dışı istihdam olacak. Piyasa beklentisi aylık artışın 175 bin kişiyle bir önceki aya kıyasla hızlanması yönünde. Ayrıca PMI verileri takip edilecek. Bu paralelde bu hafta HVS HSBC Portföy Hisse Senedi Fonu ile MKG Aktif Portföy Altın Katılım Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.